Kızım hadi gittin yatın. Babanız birazdan gelir yine. Kavga falan çıkartmasın. Hadi güzeller hadi. Tamam anne, hemen gideriz. Murat yine nerede kaldı Allah bilir. Yine sarhoş olup eve gelirdir. Bıktım artık, bıktım usandım. Sonunda eve geldi Murat. Yine sarhoş musun? Niye böyle yapıyorsun sana anlamıyorum. Yeter artık, böyle yapma.
Haddini bil gerizekalı kadın.
Yetmedi mi artık sarhoş oldun?
Aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor.
Murat Bey, bu yaptığınızın telafisi yok. Nasıl böyle davranırsınız?
Ne diyorsam onu yapmaya mecbursun. Yoksa seni sağ bırakmam, bilesin.
Bakalım polis gelince ne diyeceksiniz?
Hadi çocuklar gidin okula hadi. Böyle olmaz. Bu evden gitmeliyim. Çocuklarımla birlikte gitmeliyim bu evden her ne olursa olsun.
Yemek var mı, köle?
Yemek falan yok Murat. Beni hem sövüyorsun hem dövüyorsun, sonra benden yemek mi istiyorsun? Yine sarhoş olarak eve geliyorsun.
Tepemin tasını attırma, Aysel.
Eskiden böyle değildin sen. Sana bir şeyler olmuş. Git kendi yemeğini kendin al. Önümden de çekil. Beni rahatsız etme.
Demek bana meydan okuyorsun, köle Aysel.
Artık ben biliyorum ne yapacağımı. Artık böyle olmaz. Olmaz böyle. Hadi çocuklar gidelim hadi. Hadi gidelim. Soru sormayın gidelim. Sonra derim. Hadi. Gitmemiz lazım.